Harari kimdir? Yuval Noah Harari, İsrail'in Hayfa bölgesinde Kiryat Ata'da Shlomo ve Pnina Harari'nin üç çocuğundan biri olarak doğup büyüdü. Harari ilk olarak bin dokuz yüz doksan üçten bin dokuz yüz doksan sekize kadar Kudüs İbrani Üniversitesi'nde yaptığı çalışmalarda Orta Çağ tarihi ve askeri tarih konusunda uzmanlaştı. iki bin iki yılında Oxford'daki Jesus College'da Stephen Gunn'ın gözetiminde diplomasını aldı. iki bin üç iki bin beş yılları arasında Yad Hanadiv üyesi olarak tarih alanında doktora sonrası çalışmalar yaptı. Harari, Oxford'dayken ilk kez kendi yazıları üzerinde etkisi olduğunu kabul ettiği Jared Diamond'ın yazılarıyla karşılaştı. Harari, popüler bilim çalışmalarıyla geniş çapta tanınmadan önce çeşitli akademik kitap ve makaleler yazmıştır. Sapiens aslında lisans düzeyindeki dünya tarihi derslerine dayanıyordu ve birçok dile çevrildi. Sapiens yaklaşık yetmiş bin yıl önce insanlık tarihinde Homo sapiens'in egemen olduğu, dil geliştirdiği ve toplumların yapılandırdığı bir bilişsel devrimden bahsediyor. Homo Deus, mutluluk, ölümsüzlük ve tanrı benzeri güçlerin arayışı da dahil olmak üzere insanlık için gelecekteki olasılıkları araştırıyor. Homo Deus da aynı zamanda biyoteknolojik gelişmelerin potansiyel sonuçları da ele alınıyor ve Homo sapiens'in gelecekte önemli ölçüde değişebileceğini öne sürüyor. yirminci yüzyıllar için yirmi bir ders güncel konulara odaklanıyor ve karışık eleştiriler alıyor çevresinden. Harari, Rus yetkilileri yatıştırmak amacıyla yirminci yüzyılda yirmi bir ders kitabının Rusça baskısında eksiklikler ve değişiklikler yaptığı için eleştirilere maruz kalıyor. Harari açıkça eşcinseldir ve iki bin iki yılında tanıştığı Itzik Yahav'la mutlu bir beraberlik sürdürmektedir. Harari ateist olduğunu söylemesine karşın Vipassana meditasyonu yapıyor ve vegan yiyecekler tüketiyor. Harari, Polonski Ödülü ve Dünya Ekonomik Forumu'ndaki konuşması da dahil olmak üzere çalışmaları nedeniyle çeşitli ödüller ve takdirler almaya devam ediyor. Popüler yazıları dikkat ve popülerlik kazanırken aynı zamanda bilimsel titizlikten yoksun olduğu ve sansasyonelliğe dayandığı konusunda eleştirilere maruz kalıyor. Eleştirmenler Harari'nin bazen spekülatif ve düşündürücü teorilere yöneldiğini, ayrıca önerilerin somut çözüm yolları sunmadığını belirtiyorlar. Harari'nin eserleri tarih inceleme yöntemi veya yöntemsizliği, toplumun değiştirici gücünün bireylere göre geri planda kalması ve biyolojik evrimdeki eksik veya yetersiz bilgiler olduğunu iddia ederek eleştirilmeye devam ediliyor. Ayrıca Harari'nin teorilerinde tarihsel kesinlikten uzak olduğunu savunanlar da vardır. Ancak Harari'nin yazıları dünya genelinde geniş bir okuyucu kitlesi tarafından ilgiyle takip edilmekte ve tartışılmaktadır.